Ne güzeldir benim Rabbim, kudretiyle donatmış. Her şey yerli yerinde, ne yücedir yaratan. Her şey yerli yerinde, ne güzeldir yaratan.
Seyre dalıp duranlar, ibret alıp bakanlar, aşkından yananlar, ne yücedir yaratan. Aşkından yananlar, ne güzeldir yaratan. Geçip gidiyor zaman, mevsimler değişir, çeşit çeşit rengarenk, ne yücedir yaratan. Çeşit çeşit rengarenk, ne güzeldir yaratan. Seyre dalıp duranlar, ibret alıp bakanlar, aşkından yananlar, ne yücedir yaratan. Aşkından yananlar, ne güzeldir yaratan.
Hay. Gece gündüze geçer, geçip gider ömürler, sayılıdır nefesler, ne yücedir yaratan. Sayılıdır nefesler, ne güzeldir yaratan.
Seyre dalıp duranlar, ibret alıp bakanlar, aşkından yananlar, ne yücedir yaratan. Aşkından yananlar, ne güzeldir yaratan.
Hay.
Şereflidir o insan, verilmiştir bir lisan. Rahman olan Allah'ım, ne yücedir yaratan. Rahman olan Allah'ım, ne yücedir yaratan. Seyre dalıp duranlar, ibret alıp bakanlar, aşkından yananlar, ne yücedir yaratan. Aşkından yananlar, ne güzeldir yaratan. Seyre dalıp duranlar, ibret alıp bakanlar, aşkından yananlar, ne yücedir yaratan. Aşkından yananlar, ne güzeldir yaratan.